Herkese merhaba. yirmi yedi yaşında gencecik polis memuru kızımız Şeyda Yılmaz, on dokuz yaşında ve tam yirmi altı suç kaydı bulunan bir serseri tarafından maalesef öldürüldü. Hepimizin ailesinin başı sağ olsun. E, ve bu nasıl bir saçmalıktır? Gerçekten anlayabilmiş değiliz hiçbirimiz. İki gündür insanlar sosyal medyadan isyan ediyorlar. İşte bu kadar suç kaydı olan biri nasıl dışarıda olabilir, nasıl dolaşabilir diye. Ama bir makul cevap da alabilmiş değiliz. Yani düşünenleri, konuşanları içeri almak ve insanları, hayvanları öldürenleri ve kara para aklayanları dışarı salmak mı adalet anlayışımız oldu bizim? Anlamak gerçekten imkansız. Ee, bizler vatandaşlar olarak e, bu kadar adaletsizliği ve şiddeti izlemek zorunda kalmaktan hakikaten yorulduk. Yani kızımızı öldüren katilin başına çöp poşeti geçirmek ve onu hayvan taşıma aracına bindirmek e, bize kendimizi ne kadar iyi hissettirebilir? Yani bu öfkemizi ne kadar dindirebilir veya kendimizi ne kadar güvende hissettirebilir? Yani öldükten sonra katilini ister çöp poşeti geçir, ister başka bir şey yap, bir anlamı yok. E, yani tek bu da değil bu şekildeki örnek. Daha geçtiğimiz yıl tam yirmi ayrı dosyadan yirmi dört yıl hapis cezası almış birinin üç yıl yatıp cezaevinden çıktığını gördü bu gözler. Ve ondan da ötesinde çok örnek var ama bana çok enteresan gelen bir örnek olduğu için söylemek istiyorum. Tam üç kez evlenip üç eşini öldüren adamın hikayesini okuduk biz ya. Bu üç kişiyi öldür, öldürdükten sonra dışarı çıksa ne olur, girse ne olur, yine öldürmeye devam edecek. Yani bu, bu nereye doğru gidiyoruz hakikaten anlamak mümkün değil. Adeta öldürenin ödüllendirildiği bir ülke olduk. Adalet Bakanımız farkında değil belki ama biz toplum içinde gerçekten güvende değiliz ve tehdit altındayız. Belki kendileri korunaklı sitelerde oturuyorlar, özel araçlarla işte gidip geliyorlar. E, bu huzursuzluk hissetmiyor olabilir ama bizim için öyle değil. Bakın ben İstanbul'un normal bir e, semtinde oturuyorum ve geçen gün belediye otobüsüne bindim. Otobüste birbirini tanımayan iki kadın yan yana oturuyorlardı. İnerken aralarında bir sürtüşme oldu. Biri diğerine ağzına geleni söyledi. Diğeri de bıçak çekti. Yani bildiğimiz bıçak çekti. Vatandaşlar araya girmese e, kan çıkacaktı. Düşünebiliyor musunuz yani? Ve bu o, bütün otobüs izledik, indiler otobüsten, normal devam ettik. Hayatın bir e, olağan bir durumu gibi karşılandı. Bu dehşet verici bir şey. Kimse birini öldürmekten ve yaralamaktan korkmuyor. Evlerimizde, ulaşımda, sokaklarda gü- güvende değiliz. Ve bu cezasızlığın insanları cesaretlendirdiğinin farkında değil sanırım Adalet Bakanlığımız. E, bu, bu çok daha acı bir şey.
Şöyle bir örnek vereyim. Çok sevdiğim bir ailenin e, tek erkek çocuğu öldürüldü ve bu öldüren kişi cezası işte cezaevine girip çıktıktan sonra aileyi taciz etti. Evet, taciz etti ve o aile başı derde girmesin diye çok sakin insanlardı. Başları derde girmesin diye İstanbul'u terk etmek zorunda kaldılar. Düşünebiliyor musunuz? Evladınızı kaybediyorsunuz. Katil hapisten çıkıyor ve sizi taciz ediyor. Yani biz bir, niye bu duruma geldik? Her gidenin ardından ağlamaktan ve işte her nasıl ah vah demekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok mu bizim? E, lütfen gerçekten artık e, olay çok ciddi boyutlara doğru gidiyor ve biz e, adeta bir Teksas filminde yaşıyor gibiyiz. Öyle hissediyorum. Ve son olarak da Adalet Bakanı'na sormak istiyorum. Bu Narin'in katili ne oldu? Yani bu katili biliyor da saklıyor musunuz? Yani bu katili bulamadığınıza da inanmak istemiyorum. E, Türkiye devleti güçlü bir devlet. Bir e, küçücük bir köydeki katili mi bulamayacak? Ya da bu katil ortaya çıkınca başka bir birilerinin itibarı, itibarı bozulacak diye mi, e, zedelenecek diye mi endişe ediyorsunuz? Bundan dolayı mı saklıyorsunuz? Hakikaten artık toplum e, vicdanını yaralayan olaylarda daha hassasiyet göstermenizi rica ediyorum. Böyle olmaz yani, lütfen.